Yılın sizlere ve sevdiklerinize güzellikler getirmesini umuyor, sağlıklı ve huzurlu bir yıl diliyorum. Tüm dileklerimizin gerçekleştiği dolu dolu bir yıl olsun. Mutlu yıllar.
Merhaba Sosyal Kulüp ailem. Hepinize sağlık, sıhhat, başarı dolu iki bin yirmi dört yılı diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
iki bin yirmi dört yılı herkese huzur, sağlık, mutluluk ve bol kazanç getirsin.
Yeni yıl herkese yeni başarılar ve mutlu anlar getirsin. Bol kazançlı, sağlıklı bir yıl diliyorum.
Herkese yeni yılda sağlık, mutluluk, huzur, bereket ve bol bol satışların olduğu harika bir yıl diliyorum.
iki bin yirmi dört yılında laik bir Türkiye'nin özgür yurttaşları olarak yaşayabilmeyi diliyorum. Herkese iyi seneler.
Herkese merhabalar. Yeni bir yıl, yine bir yıl. Umut dolu, barış dolu yeniliklere kucak açtığımız harikulade bir iki bin yirmi dört diliyorum hepinize. Sevgiler.
Herkese selamlar. Acısıyla tatlısıyla bir yılı daha geride bırakıyoruz. iki bin yirmi dört sağlık, mutluluk ve umarım bol işlem getirir. Yeni yılınızı kutlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Denemekten korkma. iki bin yirmi dört senin senen olacak.
iki bin yirmi dördün herkese sağlık, huzur ve başarı getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar efendim.
iki bin yirmi dört yılında dünyada barış, huzur, mutluluklar diliyorum. iki bin yirmi dört bizlere huzur getirsin, dünyaya barış getirsin.
Her anınız neşe, sevgi ve huzurla geçsin. Mutlu yıllar.
Bir yılın daha sonuna geldik. iki bin yirmi dört yılı mutlu, sağlıklı ve bereketli geçmesi temennisiyle hoşça kalın.
iki bin yirmi dört yılı hepimize sevgi dolu kalpler getirsin. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi dörtte sağlık, mutluluk, başarı ve huzur diliyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler. RE MAX Gate Ofisi'nden Emre Koç ben.
Yeni yıl inşallah önce sağlık, başarı, mutluluk, <laughs> rahattır. Herkese güzel şeyler getirir inşallah.
Yeni bir yıl, yeni umutlar, yeni başlangıçlar demektir. iki bin yirmi dört yılının şans, sağlık, mutluluk ve başarılarla dolu geçmesini diliyorum. Size, sevdiklerinize, ailenize ve tüm dünyamıza.
iki bin yirmi üç yılı Türkiye için maalesef güzel anılar bırakmadı. Umuyorum ki iki bin yirmi dört yılı başta sağlık, mutluluk, huzur, şans ve bereket getirsin. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız dilerim hedeflerinize uygun şekilde ve en önemlisi sağlıklı bir biçimde geçer. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Herkese merhaba, ben RE MAX Ofisi'nden Çağla Güneş. Yeni yılda sevdiklerinizle üç yüz altmış beş gün bir dolu mutluluk diliyorum. Sevgiyle kalın.
Herkese merhabalar. RE/MAX Final Ofisi'nden Hüseyin Kuran ben. iki bin yirmi dört yılının herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Görüşmek üzere.
iki bin yirmi dörtte hayalini kurduğunuz her şeyin gerçeğiniz olması dileklerimle. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bereket dolu bir yıl diliyorum.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı, neşe dolu bir yıl diliyorum. İyi yıllar.
dört yılı hepimize huzur, sağlık, başarı, mutluluk ve aşk getirmesini diliyorum. İyi seneler.
iki bin yirmi üçün son günlerinde bütün olumsuzlukları geride bırakıp iki bin yirmi dört yılında tüm sağlık, başarı ve mutlulukların bizlerle olmasını diliyorum. Hoşça kalın.
Getirdiği mutluluğun tüm kötülükleri unutturduğu, başarıların tüm başarısızlıkları yok edeceği, güzelliklerin hayatınızı doldurduğu bir yıl olması dileğiyle huzurlu seneler, yeni yılınızı kutluyorum.
iki bin yirmi dört yılı için her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum.
Türkiye'nin doğusu Elazığ'dan yeni yılda herkese Harput'u gördükleri huzurlu, Orcuk yedikleri sağlıklı bir yıl diliyorum.
Yeni yılınız kutlu olsun.
dört yılının Türkiye'mize, müşterilerimize, RE/MAX Türkiye ile çalışan tüm insanlara sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini dilerim. Unutmayın, siz isterseniz gelecek sizi güldürecek.